Ülper ile Her Şey YouTube kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Videoma hoş geldiniz. Bu videomda kıyır kıyır ağızda dağılan baklava tarifiyle geldim. Verdiğim püf noktalarına uyarak yaparsanız tepsinin nasıl bittiğini anlamayacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden Bismillah deyip tarifime geçiyorum. 1 çay bardağı ılık su, malzemeler mutlaka oda sıcaklığında olması gerekir. 2 yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke. Ben elma kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanılabilir. Önce sıvıları güzelce çırpalım. Yumuşak bir hamur yapacağımız için mutlaka unu kontrollü ekleyelim. Baklava için kullandığımız unun mutlaka birinci sınıf baklavalık un olması gerekir. Bu ayrıntıya da dikkat edelim. Ekranda gördüğünüz gibi unun hepsini bir anda dökmüyorum. Bunun sebebi her un kalitesi aynı olmadığından az da olsa değişiklik gösterebiliyor. Birazdan sizlere hamurun kıvamını da gösteririm. Bir silme çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. Hamurunuzun güzel açılmasını isterseniz kim istemez ki tabii ki tülbent gibi incecik açılsın isteriz. O halde hamuru güzelce yoğurup dinlendirmeniz gerekir. Hamurumu biraz toparladıktan sonra daha rahat yoğurabilmek için tezgaha biraz un serpip hamurumu iyice özleşene kadar 7-8 dakika yoğuruyorum. Sizleri sıkmamak adına yoğurma süresini her ne kadar kısa göstersem de tezgahta 7-8 dakika kadar yoğurdum. Hamura oval bir şekil verip daha kolay beze yapabilmek için iki eşit parçaya bölüyorum. Her birinden 20 eşit beze yapacağım. Yani baklavamız kat kat 40 kat olacak. Kestiğim bezeler yapışmasın diye tezgaha biraz un serpiyorum. Eksik veya fazla çıkmasın diye bu şekilde sayarak ayarlayıp daha sonra kesiyorum. Çok az farklılıklar olsa da yuvarlarken birbirinden tamamlayıp eşitliyorum. Bezeleri koyacağım tepsiye yapışmasınlar diye birazcık nişasta serpiyorum. Bu arada mısır veya buğday nişastası hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday nişastasını maalesef marketlerde bulamadım. Bu şekilde çok olanlardan alıp az olanlara koyarak eşit bir şekilde beze yapıyorum. Bir taraftan bezeleri yaparken yaptıklarımın kurumaması için nemli bezle örtüyorum. Bezeler kuruduğu zaman hamur çatlar ve açtığımız yufkaların üzerinde pürüzler olur. Üzerine de biraz nişasta serpip tekrar örtüyorum. Üzerini örtmeden önce sizlere hamurun kıvamını ne kadar yumuşak ve elastik olduğunu hemen göstereyim.
Bezelerim dinlenirken ben de şerbetimi hazırlıyorum. Şerbetim için malzemeler: klasik su bardağıyla 5 su bardağı su, 4,5 su bardağı şeker. Malzemeleri açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Küçük bir parça limonu kabuğuyla birlikte içine atıyorum. Şerbeti baklavaya döktüğümüzde şekerlenmemesi için şekeri güzelce karıştırıp eridikten sonra ocağa alalım. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra 17 dakika kaynattım. Hafif ağdalı fakat çok da koyu olmasın. Ekrandaki gibi köpükler baloncuk olunca şerbetiniz olmuş demektir. Ocaktan alabilirsiniz. Şerbetin kıvamı önemli. Çok koyu olursa baklava şerbeti çekmekte zorlanır. Çok da sulu olursa baklavanız yumuşak olur. Dediğim gibi hafif ağdalı olması lazım. Yufkalarınızı hiçbir zaman kullanacağınız tepsi boyuna göre açmayın ki yufkalarınız kalın olmasın. Açabildiğiniz kadar açın. Fazla gelen kenarları benim gibi yapabilirsiniz. Baklavaya 40 kat dedik ama aralarına koyduğumuz parçaları da sayarsak artık katları kaç kat olur siz düşünün. Bir 80 kat olur herhalde. Ben bezelerimi 5-5 açıyorum. Her açtığımda hafif üzerine fırçayla erittiğim tereyağından sürüyorum. Fazla sürmeye gerek yok. Nasılsa üzerine yeterince döküyoruz. Aralarına az da olsa sürüyorum ki katları iyice belirgin olsun. 15 taneden sonra arasına robottan geçirdiğim cevizlerden serpiyorum. İsterseniz tam ortasına da koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben böyle istediğim için bu şekilde yapıyorum. İlk etapta bol bol nişasta serpiyorum. Daha sonra neredeyse hiç serpmiyorum. Sadece gerektiğinde çok az serpiyorum. Lütfen nişastayı aşırı koymayın. Aşırı nişasta koyarsanız yufkanızı açamazsınız. Parça pinçik olur. Kıyılır yufkalar. Hem de baklavanın içinde bir süre sonra şerbetten sonra hamurlaşır. Kıyır kıyır olmaz. Bunlar önemli püf noktaları. Lütfen bu ayrıntılara da dikkat edelim. 5 tane bezemi hafif elimle açtırdım. Aralarına bol bol nişasta koydum ve üst üste sıraladım. Önce merdane ile açıyorum yufkaları. Her seferinde ortadan dışa doğru açıyorum. Bakın tam da böyle. Birden kenardan ortaya doğru yüklenmeyin ki yufkalar kaymasın. Her ne kadar aralarına nişastayı bol bol koysam da bakın ilk etapta nişastayı yedi. Aralarını açıp tekrardan nişasta koyuyorum. Böylece kesinlikle ne kadar yufkayı açarsak açalım, ne kadar büyütürsek büyütelim asla birbirine yapışma olmuyor.
Baklavanızı benim gibi yaparsanız asla hamursu bir baklava olmaz. Böyle nasıl desem ağızda büyüyen bir baklava değil de kıyır kıyır ağızda dağılıp kaybolan bir baklavanız olur. Sevgili arkadaşlar, bu aşamada elinizi çabuk tutmanız lazım. Bir de kapıların, pencerelerin kapalı olması lazım. Baklava yufkası çok ince olduğu için hemen kurur. Ne kadar çabuk yaparsanız o kadar iyi olur. Dikkat ederseniz artık hiç nişasta koymuyorum. Hiç yapışma, yırtılma yok. Aralarına da yeterince nişasta koyduğum için kat kat oluyor. 15 yufka koyduktan sonra tekrar ceviz koyacağım. Videonun sonunda da katlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak videodan hemen sonra abone olmanızı tavsiye ederim. Bu arada abonelikler ücretsizdir. Abone olduktan sonra bildirimlerinizi hepsi konumuna getirirseniz paylaştığım videolardan anında haberiniz olur. Videomu beğenip paylaşıp küçük de olsa yorum yaparsanız sevinirim. İkinci kat cevizimi de serpiyorum. 30 kat oldu toplamda. 10 kat daha cevizimizin üzerine koyup baklavamı bitiriyorum. Tekrar 5 beze alıp aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Bakın ekranda da gördüğünüz gibi 5 beze olmasına rağmen incecik tül gibi oldu. En üste koyacağım yufkayı bu şekilde ölçüsünü alıyorum. Kenardan çıkan yufkaları altına koyup üzerini düzgün yufkayla kapatıyorum. Bıçakla keserken bastırdığımızda toplanmasın diye kaşıkla kenar kısımlarını hafif hafif içe ittirelim. Şimdi geldik kesme kısmına. Burada dikkat edilmesi gereken mutlaka bıçağın çok iyi kesiyor olması gerekir. Keskin bir bıçak kullanırsanız işinizi kolaylaştırır. Baklavaya yıldız modeli veriyorum. Önce tepsinin tam ortasını bulup dörde bölüyorum. Kestiğim yerlerin iyi kesilmiş olduğundan emin olmak için tekrardan geçiyorum.
Böldüğüm her parçayı tekrar ikiye bölüyorum. Kenar kısımlarında iyice kesilmesi için tepsiyi rahat kesebileceğim yönde sürekli dikkat ederseniz çeviriyorum. Gördüğünüz gibi baklavayı 8 parçaya böldük. Video çok fazla uzamasın diye bir kısmını keserken sizlere gösteriyorum. Ayırdığımız bölümlerin tamamını aynı yöntemle kesebilirsiniz. Her bıçağı vurduğumda şekillendiğini görüyorsunuz. Nasıl kesmişim. Birazcık sessiz kalıyorum. Birlikte izleyelim. Bakın yıldız şekli ortaya çıkmaya başladı. Çok da güzel oldu. İster bu şekilde ister farklı model kesebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu şekilde yıldız modelinin görselini ben çok beğeniyorum. Üzerine dökmek için tereyağını eritelim, kaynatalım ama asla kızartmayalım. Üzerinde biriken köpükleri ekranda gördüğünüz gibi almanız gerekir. Asla baklavanın üzerine dökmeyin. Köpükler baklavanın üzerinde yanacağından dolayı hiç güzel bir görüntü olmaz. Aynı şekilde dibinde kalan tortuları da ayıralım. Tabii ki ayırdığımız kısmı dökmüyoruz. Onu da farklı bir yemekte kullanabiliriz. Yumurta kırmak gibi mesela. Bakın tertemiz bir yağ elde etmiş olduk. Baklavanın üzerine dökmek için 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı erittiğimiz tereyağını karıştırıp ısıtalım. Asla yağı kızdırmayalım. Yağ sıcak olacak, kızgın değil. Buna özellikle dikkat edelim. Kızgın olan yağ hamuru haşlar. Sadece biraz ısıtıyoruz aralarına daha iyi işlemesi için. Belirtmiş olduğum ayrıntılara ve püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız bu tarifim o kadar güzel bir baklava oluyor ki yiyenler mutlaka tekrar tekrar yemek istiyor. Biliyorum paylaşmakta biraz geç kaldım ama ne zaman baklava yapmak isterseniz bu tarifimi mutlaka deneyin derim. Sevgili arkadaşlar, yağ gözünüze çok gelmesin. Baklava bol yağda fokur fokur pişerse hem güzel pişer, katları tel tel ayrılır hem de daha güzel kabarır. Merak etmeyin, şerbetledikten sonra yerken hiç belli olmuyor. Şerbetin kıvamını bir tabağa veya tırnağınızın üzerine bir damla dökün. Eğer ki ekranda görüldüğü gibi kolay akmıyorsa kıvamı tamam demektir.
Önceden ısıttığım fırında üstü kızarana kadar 180 derecede, daha sonra 160 dereceye fırının derecesini düşürerek 1 saat 10 dakikada pişti. Her fırın değişiklik gösterebilir. Herkes kendi fırının dilinden anlar. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Bu tarifimde baklava soğuk, şerbet ılık olması gerekir. Soğuğa yakın ılık değil de böyle biraz daha ılıktan sıcağa doğru ılık olması lazım. İçini de sizlere göstereyim. Katları tel tel, birbirine yapışma yok. Şerbeti de tamamen çekti. Altı üstü nar gibi kızardı. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Her birinize selamlar, sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Bayramımız güzelliklere vesile olsun. Tekrar hayırlı bayramlar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Değerli izleyenler, şimdi sizleri baklavanın görseliyle baş başa bırakıyorum.